CoinEx Türkiye'den herkese selamlar. Bu videoda sizlere Pixels oyunundan ve yeni listelenen Pixel token'ından bahsedeceğiz. Pixels, oyuncuların kaynak topladığı, becerilerini geliştirdiği ve çeşitli yaratıkları avlayıp yakaladığı bir keşif odaklı açık dünya oyunudur. Oyuncular, Pixels evrenindeki hikayeyi ve görevleri keşfederken aynı zamanda bir yandan da kendi dünyalarını oluşturur ve yönetirler. Oyun, blockchain teknolojisiyle desteklenen tamamen merkeziyetsiz bir yapı üzerine kurulmuştur. Bu da oyuncuların ilerlemelerini ve başarılarını blockchain sahipliği ile birleştirmelerine olanak tanır. Pixel Coin nedir? Pixel Coin, Pixels oyununun native kripto para birimidir ve Ethereum blockchain'i üzerinde ERC20 standardında bir token olarak oluşturulmuştur. Pixel, oyun içi premium para birimi olarak işlev görür ve oyuncuların oyun içi öğeleri yükseltmeleri ve karakterlerinin görünümünü iyileştirmeleri satın almak için kullanabilecekleri bir değer birimidir. Pixel Coin ne işe yarar? Pixel Coin, oyun içi çeşitli işlemler için kullanılır. Oyuncular Pixel Coin'i kullanarak oyun içi öğeler satın alabilir, karakterlerinin yeteneklerini yükseltebilir ve karakterler üzerinde kostüm gibi iyileştirmeler yapabilirler. Bu, oyuncuların oyun deneyimlerini kişiselleştirmelerine ve oyun içi sosyal statülerini artırmalarına yardımcı olur. Pixel, aynı zamanda oyunun yönetişim yapısında da bir rol oynar ve token sahiplerine oyunun gelişim yönü üzerinde söz sahibi olma fırsatı verir. Pixel Coin yatırımcıları oyunun gelirlerinden pay alma ve oyunda daha hızlı ilerleme gibi avantajlara da sahip olabilirler. Sizler de Pixel alıp satmak için CoinEx'i kullanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
CoinEx, sizin borsanız.